Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma, ben AdeBayer. Gençler bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te saat gecenin üçü şampiyon gece üçte çıkacak dediler. Bekledim ben de. Ee, şöyle Q'muzu açalım. Kennen çıktı. Şampiyonu çıktığı gibi oynuyorum şu anda. Şu şampiyon şöyle e, solo ve midde oynanacağını düşünüyorum. Normalde solo şampiyonu ama bu oyunda çok fazla esnek e, kullanılabildiği için tüm şampiyonlar midde de oynanacağını düşünüyorum. Düz vuruşlarımız menzilli. Onun dışında zaten e, şampiyonun her detayını anlatacağım. Şampiyon P C LoL'de e, P C LoL'den biliyorum tabii ki de ama yine de oyunda bazı değişiklikler var mı? Hem alışmak adına ve daha e, sakin bir şekilde anlatabilmek adına şampiyonu. Önce botlarla bir gireyim dedim. Zaten yüksek elo'da güzel maçları da inşallah Kennen'la atarız. Ben jungle main olsam da. Gençler pasifimiz altı saniye içinde e, rakibe üç tane yetenek isabet ettirirsek. Botçum bu kadar da kötü oynama be. Şöyle tutuştur bırakacağım. Q'm minyona takıldı, gördünüz mü o küçük detayı? Sırf bot olduğu için böyle garip garip hareketler yapıyorum. Siz benim hareketlerime bakmayın abi. Şunu yiyeyim şuradan. Evet, dediğim gibi gençler, şampiyonda üç tane yetenek arda arda tutturursak e, rakip stun yiyor. Pasifi olmazsa olmazı zaten bu şampiyonun. Bu arada E açsaydım keşke. W E'yi atmadan kullanamıyorum ki. Gençler Q'muz biz şurken fırlatıyor. E, minyonların içinden geçmiyor. İlk çarptığı minyonda takılıyor. Şöyle W E E W pardon. Çok güzel bir combo. Şampiyonun kombosunu anlatıyorum zaten. Ultisiz kombosu. E W Q yaparsanız şampiyon stun yiyor. Deneyeceğim şimdi ki W'm gelsin. Bakın rakibi stunlamaya çalışacağım. E'yi tutturdum. W tutturdum. Hop Q da tuttu. Stun yedi, gördünüz mü? Bu şekilde oynanıyor şampiyon. Ulti de atarsanız tabi W E ulti yaparsanız yine rakip stun yiyecektir. Ben W fullüyorum oyun başında. Hop. Şöyle W ile de vurduğumda rakip zaten yere düşecektir. Bayılacaktır abi. Gayet güzel. Minyonları da almadık ama çok da bir önemi yok. İlk item Morello. Oyunun önerdiği ilk itemi beğendim. Birazcık tanklaşacağız. Ondan sonra bunun yerine Zhonya alacağız. Kesinlikle Zhonya şart bu şampiyona. Neden diyeceksiniz? Ee, Zhonya ulti yaptığımızda ultimiz vurmaya devam ediyor. Aynı P C'de olduğu gibi bunu denedim. Ee, o yüzden e, içlerine girip E W e, Zhonya ulti yapabilirsiniz. Ya da flash ulti Zhonya yapabilirsiniz. Size kalmış. Tüm kombolarını deneriz zaten birazdan. Bakalım rakibi biraz daha kesmeye çalışalım. Önemli olan şampiyonu anlatmak olduğu için dediğim gibi yeniden söyleyeyim, botlarla girmemin sebebi bu. Hop şöyle E W yapalım birazcık tutuştur bırakalım. Hadi ultimizi de açalım, ne olur ne olmaz. Gördüğünüz gibi ultim alan hasarı vuruyor. Gerçekten yüksek bir hasarı var. Ve dediğim gibi Zhonya'yı bastıktan sonra da vurmaya devam ediyor abi. İkinciyi fullleyelim yeteneğini de. Şunu da kırarsak her şey on numara devam ediyor gençler. Takımımız da getirin oradan botları. Master abiniz şov yapacak kıvamında. Herkesi gidip gidip kesiyorlar.
Bir şey anlatamadan yani maç bitecek, onu üzülüyorum. Komboları gösteremeden falan. Ultim yok, bu rakip birazcık beni zorlar. Zorlama kanka. Enerjim bitti. Bu arada enerjiyle çalışıyor şampiyon. Hop. E'miz bu arada e, hem hareket hızı kazanıyoruz yüzde yüz hem de rakiplerin içinden geçtiğimizde ekstra hasar vuruyoruz. E'miz açıkken W, E'nin vurduğu ya da yetenek tutturduğunuz şampiyonlara e, ekstra hasar vuruyorsunuz. E ile tüm rakibe vurup W'yu patlatabiliyorsunuz rakibe. Deli gibi hasar çıkartıyorsunuz. Ayrıca zaten üç yetenek tutturursak da dediğim gibi e, stun yemiş oluyor karşı takım. Abi botlu oyundayız. Ne, neyi tartışıyorsunuz? Yok kule altı giriyorsun, öyle yapıyorsun. Ne gerek var kanka? Güzel. Master Yi getirin oradan botları şov yapacak bile diyemedi. Adam botlu oyunda öldü abi. İlginç tabii yani bu da. Bu da bir başarı kanka. Gerçekten bak. Bu rakibin ultisi var. Bunun ultisini alırız en fazla kesemesek bile. Benim de ultim gelmek üzere. Hop şöyle E W yapayım birazcık. Hop stun'ı da yedi zaten gördüğünüz gibi. Ultisi var, ultisine güveniyor çakal. Aa, ultiyi basamadı. Bu botları nasıl kodluyorsunuz kanka? Ultiyi bassaydı bari. İkinci olarak Q mu fullesem E mi fullesem? Hadi Q fullleyeyim, uzaktan dürtürüz. Dürteriz rakibi. Bu arada Morello bitti. Ebedi küre de bitsin. Dediğim gibi Zhonya ulti kombolarını göstereceğim size tek tek. Şampiyon bence güçlü olmuş bu arada, yani gücü fena değil. Şu şekilde itemleri. İlk iki item beğendiğim için elli ekstra bir düzenlememe gerek yok. Ama üçüncü item olarak direkt bot, Ionia botu alıp Zhonya alacağım. Daha güzel komboları göstermeye çalışacağım sizlere. Bu arada gençler, kanalım eskisi gibi önerilmiyor YouTube tarafından. Bu videoyu izleyen herkes lütfen alttan hem like hem yorum atarsa videoya çok mutlu olurum. Şuna da ultimizi basalım. Gerçekten yorumlar çok önemli gençler. Bu YouTube önermesi için like ve yorum çok önemli. İzleyen herkes lütfen alttan bir tane like bir de yorum yapmayı eksik görmesin abi. Eskisi gibi kanalımız önersin. Videoların izlenmeleri düştü son videolarda. O yüzden eski günlerimize dönmek adına izleyen herkesten bunu istiyorum. Normalde hiç böyle şeyler yani fazla istemem. Yorum falan daha hiç istememiştim bugüne kadar ama dediğim gibi kanal önermiyor YouTube. Şunu stunlayayım. Hop W vur, stun'ı koy. Pasifimizi çalıştır. Bu adam istese beni keser de bot olduğu için kendileri pek isteyemiyor yani, öyle söyleyeyim.
Ultine mi güveniyorsun kanka? Eğer ona güveniyorsan haklısın yani. Ultin güçlü. Bir şey yapamam ultim varken. Ama W, E, W şeklinde. Aha, Q'yu kaçırdık. Ah, ultiyi şimdi açığa tuttu. Botlara ölüyoruz. İyi, yine ölmedik Allah'tan. Bir base atayım, ebedi kürem bitti dediğim gibi. Hatta daha fazla gold'um var olacak üzerimde. Şampiyonu güzel bir şekilde anlatabildiğimi düşünüyorum gençler. Siz ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi yorumlarınızı eksik koymayın bu video özelinde. Eskisi gibi önerirsin bu videolarımız. Hatta bu video ile beni tanıyanlar da olacaktır. Kennen için gelenler. Ee, her gün böyle güzel videolar atmaya çalışıyorum kanala. Eğer siz de abone olursanız bildirim alırsınız. Ee, tüm videolarımdan, yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu arada ben sezon başı rank kasmayacağım demiştim. Altın iki idim en son. Ee, bu gece rank kastım birazcık. Birkaç oyun girdim. E, plat seviyelerine çıktım. Altın bir oldum. Plat seviyelerine çıktım ve şu anda plat dört olmayı başardım. Rank kasmaya başlamadım ama en azından altında gözükmeyelim dedim. Hani ayıptır. Altın gözükmesin bari orada dedim. Ee, bir plat olayım dedim. Bir gecede plat oldum gençler. Altından nasıl çıkıl-, çıkılır şeklinde de bir video yapmayı planlıyorum. Altından çıkamayan arkadaşlar için güzel tavsiyeler yapmayı planlıyorum. Çok güzel video fikirleri var aklımda. Siz sadece kanalıma abone olursanız hepsinden haberdar olacaksınız. Dediğim gibi kanalın önermesi için, e, like ve yorumları eksik etmeyelim abi. Son kez söyleyeyim. Güzel. Alan hasar belki de jungle'da bile <laughs> alınır yani. Normalde alınmıyor ama belli olmaz. Wild Rift bu yani. Evelynn mid falan yapılıyor. Anladın mı kanka? Her şeyi yapabilirsin bu oyunda, o kadar diyorum. W'mdan hasar yemeyecek E'siyle dodge'ladığı için E'mi. O yüzden bir base atayım. Zhonya'm da bitti. Zhonya ile birlikte daha güzel kombolar, hatta şey kombosunu göstereceğim. Şimdi Rabadon çıkmam lazım. Aynen, Rabadon'u aldıktan sonra bayağı sağlam hasarımız da çıkacak. Şu an tanklığımız yerinde zaten. Bakın ulti Zhonya kombosu yapacağım gençler. Güzel, Olaf'ı kestik. Rakip böyle toplu gezmiyor ki botlar yani. Toplu bir ulti atayım falan böyle daha güzel gözüksün ama olmuyor yani. Tryndamere atacağım ultimi mecburen. Şuradan bir Q denemesi. Şimdi E W ulti flash Zhonya yaptım. Bakın hala ultim vurmaya devam ediyor. Gördünüz mü gençler? Gayet güzel. Takım savaşlarında bu tarz kombolar yapabilirsiniz. Rakip size vuramıyor ama siz ultinizde sürekli hasar vuruyorsunuz. Düşünsenize. O yüzden kesinlikle oyunun önerdiği itemi değil, roket kemeri değil de e, Zhonya'yı mutlaka almanız gerekiyor gençler.
Rabadon'u da alt itemlerini almaya başladık. Umarım video güzel, öğretici olmuştur sizin adınıza. Aklınızda kombolarla ilgili güzel detaylar oluşmuştur. Onu ben alsam mı? Eyvallah. Kankam benim. Hakkını helal et. Çaldım birazcık ama. E'yle de çok güzel kaçılabiliyor hani. Bu adamı da kesmeye bıktık. Bu bizi ölmeye bıkmadı. Tutuşturduğunu da bıraktım. Güzel. Master abimiz botlara şov yapmaya devam ediyor abi. Rabadon bitmeden base atmak istemiyorum. Rabadon'u da alalım da ultimiz nasıl vuracak Rabadon'dan sonra çok merak ediyorum. Hop. Dediğim gibi yüksek elo'dan da videolar gelecek. Rank kasmaya yeni yeni başladım. Sezon başında rank kasmayı hiçbir zaman sevmeyen bir insanım. Sezon ortalarında falan hızlıca Master'a falan çıkacağımı düşünüyorum açıkçası. Ama sezon başı rank kasmak sarmıyor beni, öyle söyleyeyim. Ama ona rağmen plat oldum ya bir günde. Bakalım burada oyun yapabilir miyiz? Ya öleceğiz, intihar etmiş olacağız. Ya da ultimiz. Tam adama daldım gençler. Videonun süresi doldu. Yeniden başlatmak zorunda kaldım. Tam saçma sapan bir yerde dondu ya. Atayım base'imi. Görüyorsunuz bu arada ne kadar çok vuruyorum. Rabadon'u bile bitirmeden bu kadar çok vurmam. Bayağı sağlam. Ver alt itemleri kanka. Base'den de eyle çıkalım artık zaten. Bayağı verdik elimize. Master abimiz nasıl şov yapıyor botlara belli değil ya. Helal kanka. Vallahi ben jungle main'im normalde. Bilenleriniz vardır. Ama Kennen sardı beni ya. Ne bileyim. Ne böyle mükemmel de değil ama sardı mı yani? Sardı evet. Sarmadı da diyemem. Şunu da ben alırsam kanka. Neyin ultisi bu? Reis. Sakinleş. Gel bir de kes kanka. Utanmadan bir de kes yani. Rabadon'um bitti. Hadi Rabadon'u alayım. Fazla da trollemeyelim botları da. Hızlıca maçı bir de bitiririz. Normal oyunda da çekebilirdim de şimdi şampiyonu yeni deniyorum. Hani milletin oyununu bozmak istemedim açıkçası şampiyon denerken. Q'lar da vurmaya başladı hani bayağı vuruyor ya. Uzaktan dürtmeye çalışsan bayağı dürtersin Q'larla. Bir deneyelim mi? Şuna baksana. E W'ler desen tek atıyor. W'yu hala kullanamıyorum. E'mi yemiyor ki. E'si ile E'mi dajlıyor adam. Helal ki. Olaf'ı bir keselim be kanka. Oo, tek attı bizimki. Sakin ol reis. Neye kızdın bu kadar?
Düz vuruşlarım yok ediyor. Kuleyi nasıl aldığımı gördünüz mü? Şampiyon bayağı güçlüymüş ha. Şu an daha böyle yeni yeni fark ediyorum. Yeni yeni alışıyorum. Q'yu attık, hem stunladık hem tek attı zaten Q. E W Q ultisiz kombosu bayağı güçlü bu arada. Bakın E W Q. Yani gerek bile yok da Akali'nin vurmasına. Yani zaten neredeyse tek yiyecekti herif. Bayağı sağlam vuruyoruz. Ne öneriyor? Liandry. Biraz daha tank. Bayağı tank önermiş ya. Ki yani yakışır tank Kennen'a. Hem A P hem tank itemleri yakışıyor yani bence. Bu videoda böyle bir videoydu gençler. Umarım öğretici güzel bir video olmuştur. Hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, alttan like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz şampiyonları da yorumlarda belirtin. Onların da videosunu çekmeye çalışırım. Bu videoda bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.